Her zorluk bir imtihan değildir. Bazen bu bir cezadır ve en tehlikeli olan ceza acı değildir. Hiçbir şeyin olmaması sessizliktir. Ne bir pişmanlık, ne bir suçluluk, ne bir rehberlik, ne de bir iç huzuru. Seninle Allah arasındaki o sessiz mesafe asla görmezden gelmemen gereken bir işarettir. Çünkü Allah seni hatırlatmaktan vazgeçmişse bu onun seni cezalandırıyor olabileceği anlamına gelir. Acıyla sınanıyorsan bu Allah'ın seni geri istediğine dair bir işarettir. Ama eğer kalbin hissizse, günah işlemek kolaylaşmışsa, namaz yük gibi geliyorsa, işte asıl o zaman korkman gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah bir kula hayır murat ettiğinde onu musibetle sınar. Peki ya hayatında hiç sınav yoksa, sadece konfor, dikkat dağıtıcı şeyler ve sürekli günahlar varsa ve buna rağmen kalbinde en ufak bir suçluluk duygusu bile yoksa, bu bir nimet değildir. Bu Allah'ın seni kendi nefsinle baş başa bırakmasıdır. Bu ruhunun yavaş yavaş ölmesi ve senin bunun farkında bile olmamandır. Namazı kaçırdığında kalbin sarsılmıyorsa, Allah'ı hatırlatan bir mesajı umursamadan geçiyorsan, gözlerin kuruyup kalmışsa ve ruhun ağırlık taşıyormuş gibi hissediyorsa, bu sadece Allah'tan uzak olmak değil, belki de Allah'ın sana verdiği gizli bir cezadır. Bak, en büyük ceza ateş değildir. En büyük ceza Allah'ın seni unutmasıdır. Adının artık salih kulların arasında anılmaması, meleklerin artık iyiliklerini yazmaması. Çünkü sen artık iyilik yapmıyorsundur. Kur'an, kulağında sadece kelimeler gibi geliyorsa, duaların boş bir odada yankılanan sesler gibi hissediliyorsa, ama burada Allah'ın rahmeti var. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, bu demektir ki Allah hala kapıyı kapatmamış, hala seni çağırıyor. Belki bu geç olmadan önceki son uyarındır. Uyan, tövbe et, bugün, yarın değil. Namaza sanki oksijeninmiş gibi dön. Allah'a ağla, yıllardır ağlamamış olsan bile. Çünkü bu sözleri işitiyor olman bile Allah'ın seni sevdiğinin ve hala seni uyardığının bir delilidir. Ama insan bunu çoğu zaman fark etmez. Çünkü her şey dışarıdan bakıldığında normaldir. Gülüyordur, sohbet ediyordur, belki işler de yolundadır. Ama içindeki o tarif edilemeyen boşluk gün geçtikçe büyür. Sanki ne yapsa dolmaz, ne alsa yetmez, nereye gitse huzur bulamaz. Ve en kötüsü de şudur, bu hali garip karşılamaz. Çünkü alışmıştır. Kendini yavaş yavaş Allah'tan uzaklaştıran o görünmez ipler ilk günahla başlar.
Sonra bir pişmanlık gelir. Ama tövbe gecikir, kalp üşür, gözler kurur ve bir gün farkında olmadan sen artık eski sen değilsindir. Sabah ezanı duyulmaz olur. Bir zamanlar seni heyecanlandıran o ayetler sıradanlaşır. Kalbinin titrediği dualar susar. Ve içinde öyle bir ağırlık oluşur ki ne tarif edebilirsin ne de susturabilirsin. İnsan bazen kendini anlamakta zorlanır. Neden bu kadar yorgunum? Neden hiçbir şey beni tatmin etmiyor? Neden neye elimi atsam boş geliyor? İşte o anlarda aradığın cevap psikolojide, hayatta, insanlarda değildir. O cevap ruhundadır. Ve ruhun Allah'tan uzak kaldıkça seni dıştan değil içten çökertir. Çünkü insan sadece ekmekle değil, imanla, bağla, duayla yaşar. Ama bu bağ kopmuşsa Allah seni terk etmemiştir. Sen ondan uzaklaşmışsındır. Ve Allah bu uzaklığı bazen fark ettirmek için hayatındaki her şeyi susturur. Arkadaşlar azalır, konuşmalar yavanlaşır. Kalabalıklar içinde bile yalnız kalırsın. Ve en sonunda şu cümle diline yerleşir. Kimse beni anlamıyor. Oysa seni en iyi anlayan zaten her şeyi yaratan değil miydi? Kalbini bilen o değil miydi? Gece ağladığında yastığını ıslatan gözyaşını gören o değil miydi? Ama işte insan bazen kendini bile duyamayacak kadar gürültüde kaybolur. Ve Allah bazen gürültüyü susturur. Ki sadece onu duyabilesin. İşte tam da o anlarda ruhun uyanma noktasına gelir. Hayat seni dizlerinin üzerine çökerttiğinde belki de secdeye en yakın olduğun anı yaşıyorsundur. Ama hala direniyorsan, hala içindeki o sesi bastırıyorsan bil ki Allah sabrediyor. Seni terk etmiyor, bekliyor. Belki bir tövbe ile geri döneceksin. Belki bir gece herkes uyurken sen ellerini kaldırıp yeter diyeceksin. İşte o yeter dediğin an, Rabbinin yeter ki dön dediği andır. Sen ne kadar kırılmış olsan da Allah kırık kalpleri en iyi onarandır. Sen ne kadar karanlıkta olsan da o nurunu gönderendir. Ama bunun için bir adım gerekir. O ilk adımı atmadıkça hiçbir şey değişmez. Bir alışkanlığı değiştirmek zordur. Hele ki günahlara alışmak insanı hem kör eder hem sağır. Ama Allah affetmek için bahaneye bile muhtaç değildir. Sen bir kere dönmeye niyet et. O sana kapılar açar. Bir kere ağla, o sana rahmetini indirir. Bir kere diz çök, o seni secdeyle yüceltir. Ama o adımı atmadıkça hayat sana ağırlık vermeye devam eder.
Çünkü ruhun Allah'tan kopunca neyle beslenirse beslensin aç kalır. Ve o açlık seni depresyona sürükler, öfkeye, unutulmuşluğa, kendini suçlamaya. Ama bil ki hiçbir yara onun merhametinden büyük değildir. Sen Allah'tan ne kadar uzak olduğunu sanırsan san, o sana hep yakın olduğunu söylüyor. Ben size şah damarınızdan daha yakınım. Ama sen duymuyorsan bu senin duymadığın içindir. Onun konuşmadığı için değil. Bazen Allah'tan uzaklaşmak bir anda olmaz. Günahlarla dolu büyük bir patlamayla, büyük bir isyanla başlamaz her zaman. Çoğu zaman sadece oyalanarak başlar. Bugün namazı biraz geç kılayım. Bu hafta çok yoğundum, haftaya başlarım tesbihatlara. Zaten kalbim temiz. Bu duayı da sonra ederim. Ve zaman geçtikçe bu sonralar çoğalır. Kıldığın namaz sadece şekle dönüşür. Okuduğun Kur'an anlamadan geçilir. Yaptığın iyilikler kalpsizleşir. Dualar kalpten değil, sadece dilden çıkar. Ve en tehlikelisi şudur. Gaflet normalleşir. Kendini kötü hissetmezsin. Çünkü ortada kötü bir şey yok gibi görünür. Ama asıl kötülük hissizliktir. Ne sevap dokunur sana, ne günah yakar. Artık hiçbir şey seni etkilemiyordur. İşte bu ruh hali dışarıdan bakıldığında güvenlidir. Ama içten çürüme tam da burada başlar. Çünkü şeytan bazen seni isyanla değil, oyalamayla düşürür. Oyalana oyalana Allah'tan uzaklaşmak. Bunu yaşarken fark etmemenin tek nedeni şeytanın sesini içindenmiş gibi duyman olur. Sana henüz erken dedirtir. Sende daha çok zaman var dedirtir. Ama bir gün bakarsın yıllar geçmiş, yüzündeki çizgiler artmış, saçın ağarmış. Ama secden hala kısa, kalbin hala yorgun, tövben hala ertelenmiş. Ve o gün geldiğinde anlar insan. En büyük kayıp zaman değil, Allah'la olan bağın kopmasıymış. Bak, dünya seni oyalamak için kurulmuş bir sahne gibi. Bir yandan sosyal medya ekranı, diğer yandan alışveriş, eğlence, koşturmaca. Ama hiçbir şey gerçek huzuru vermez. Çünkü Allahsız bir başarı sonunda tükenmişliktir. Allahsız bir eğlence sonunda boşluktur. Allahsız bir hayat sonunda ağır bir yalnızlıktır. Ve bu yalnızlık fiziksel değil, ruhsal bir yalnızlıktır. İnsan kalabalıklar içinde susar. Kendi içinde bağırır ama sesi kendine bile ulaşmaz. İşte o noktada ne psikolog, ne kitap, ne arkadaş çare olur. Çünkü ruhun konuşmak istediği yalnızca Allah'tır.
Ama sen susmuşsundur. Diller değil, kalpler konuşmaz olmuştur. Peki çözüm nedir? Çözüm, yavaş uzaklaşmanın tam tersini yapmaktır. Yavaş yaklaşmak. Bir anda her şeyi düzeltmeye çalışma. Ama bir yerden başla. Her gün bir adım, her gün bir zikir, her sabah bir dua, her akşam bir ayet. Yavaş yavaş yaklaşırsan Allah seni koşarak karşılayacağını söylüyor. Kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Kim bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Hadisi kutsi. Yani mesele mükemmel olmak değil, mesele yönünü değiştirmektir. Kıbleye dönmek yeter. Secdeye bir kere daha inmek yeter. Duayı tekrar hatırlamak yeter. Çünkü Allah senin mükemmel olmanı değil, samimi olmanı ister. Ve samimiyet eksik ama içten gelen bir çabayla başlar. Sen bir adım at, bir kelimeyle, bir Allah de içinden, bir selamla başla yeniden. Çünkü bazen bir tek adım yıllarca kapalı kalan bir kalbi yeniden açar. Bazen insan kendini içi boş bir beden gibi hisseder. Dışarıdan her şey yolundadır, gülümser, işine gider, insanlarla konuşur. Ama içinde bir şey eksiktir. Adını koyamadığı, tarif edemediği bir eksiklik. Bir zamanlar ağlayabildiği dualar artık kuru cümlelere dönüşmüştür. Kalbi titreyen bir kuldan hiçbir şey hissetmeyen bir gölgeye dönmüştür. Ve en kötüsü de bunu kabullenmiştir. Kendine bile söyleyemez ama sessizce şöyle der: eskisi gibi olamayacağım. İşte tam burada başlar şeytanın ikinci tuzağı, ümitsizlik. Sana geç kaldın dedirtir. Seni affetmez artık dedirtir. Senin tövbene değer verilmezmiş gibi fısıldar. Oysa Allah'ın en çok sevdiği kul, işte tam da bu noktadan geri dönen kuldur. Sen ne kadar uzaklaşırsan uzaklaş, Allah aynı yerinde, aynı rahmetle seni bekler. Bak, insan birinden uzaklaşsa zamanla unutulur. İsimler silinir, anılar soluklaşır ama Allah'ta unutulmak yoktur. Sen yıllarca dua etmeyi bırakmış olsan bile o seni hala duyar. Senin secdelerin azalmış olabilir. Ama Allah'ın sana olan rahmeti hiç azalmamıştır. Çünkü Allah sabredenlerin en sabırlısıdır. O seni bir suçlu gibi değil, bir kaybolmuş gibi bekler. Kovmaz, azarlamaz, neredeydin demez. Sadece dönmeni ister. Çünkü o dönüş sadece secdeye değil, yeniden hayata dönüştür. Birçok insan kalbini kaybetmiş gibi yaşar. Ruhunu taşıdığı halde hissedemez. Dua etmek ister ama cümle kuramaz. Kur'an açar ama gözleri satırları tarar, anlamı geçemez.
Namaza durur ama sadece bedeni kıyamdadır, ruhu dolaşır. Ve sonra şöyle der: bende bir sorun var, ben olmuyor. Hayır, sende bir sorun yok. Sen sadece çok susmuş bir kalpsin. Ve suskun kalplerin dili duadır. Konuşmaya duayla başla. İçinden geldiği gibi, eksik, dağınık, belki de ağlayarak. Ama içten, samimi, sade. Çünkü Allah edebi cümlelere değil, yaranı dürüstçe anlatmana bakar. O yüzden kendini toparlamaya çalışırken düşersen tekrar kalk. Dua ederken ağlayamazsan susarak da dua et. Namazda huzur bulamıyorsan yine de kıl. Çünkü Allah'la kurduğun bağ hissedip etmemene göre değil, devam edip etmemene göre ölçülür. İnsan bazen ben artık hissedemiyorum derken bile Allah'a yöneliyor olabilir. Ve işte o yöneliş en kıymetli yöneliştir. Allah kalbi tamamen kapalı olan birini değil, kapısı az aralanmış birini alır ve o kapıyı ardına kadar açar. Ama unutma, ilk aralama senin cesaretinle olur. Sen o cesareti gösterdiğinde Allah sana yardım gönderir. Bazen bir dost aracılığıyla, bazen bir video, bir ayet, bir mesaj. Bazen sadece bir bakış, bazen karanlık bir gecede çakan bir yıldırım gibi bir farkındalık. İşte bu farkındalık kalbinin yeniden uyandığı andır. Ruhun yeniden nefes alır. Kalbinin üzerine örtülen tozlar silkelenir. Çünkü hiçbir karanlık Allah'ın nurundan daha güçlü değildir. Ve hiçbir geçmiş Allah'ın affından daha derin değildir. İnsan kendini ne kadar unutur, ne kadar uzak hissederse hissetsin, Allah'a bir adım atmak için hiçbir zaman geç değildir. Çünkü Allah zamanı yaratan olduğu için onun katında geç kalmak diye bir şey yoktur. Sen şimdi başla. Bu satırlar bir yerlerine dokunduysa o dokunuş bir işarettir. O işareti gör. İçindeki suskun kalbi duy ve o kalbi Allah'a yeniden götür. Biliyor musun? Kırık bir kalple Allah'a yönelmek, hiç kırılmamış bir kalple yapılan ibadetten çok daha değerlidir. Çünkü Allah dağınıklığı değil, samimiyeti sever. O yüzden toparlanmak için mükemmel olmayı bekleme. Sadece adım at, azar azar. Bugün küçük bir dua, yarın belki iki rekat bir namaz, bir hafta sonra bir ayet ezberlemek, sonra bir gün sadece secdede kalmak. İşte o küçük ama samimi adımlar seni Allah'a yaklaştırır ve o yakınlık tüm o ağırlıkları hafifletmeye başlar. Kendine baskı yapma.
Ben neden hemen toparlanamıyorum deme. Unutma, sen kalbini Allah'a çevirdiğin anda onca yılın yükünü birkaç saniyede almak kolay değildir. Ama Allah kolaylaştırır. Sen sadece kararlı ol. Sabahları uyanır uyanmaz ilk işin Allah'ı hatırlamak olsun. Bunu bir alışkanlığa çevir. Bismillah diyerek başla güne. Yatağında otururken bir tek La ilahe illallah de. Bu bir cümleyle başlayan gün ruhunu aydınlatan bir sabaha dönüşebilir. Sonra her gün beş dakikanı ayır. Sadece beş dakika. Bir ayet oku. Anlamını düşün. Kalbine ne dediğini hisset. Belki de tam o günkü haline hitap eden bir cümle bulacaksın. Çünkü Kur'an yaşayan bir kitap. Senin ruh halini bilen, sana ayna tutan bir rehber. Ve bir şey daha, yalnız kalma. Kalbini Allah'a açan insanlarla birlikte ol. Dertleşebileceğin, seni ibadete teşvik eden dostlar edin. Onlarla birlikte namaz kıl, dua et, hatırlatıcı sohbetler yap. Unutma, Allah'ı ananlarla oturmak, ruhu yeniden hayata döndürür. Eğer seni aşağı çeken bir çevrendeysen, yavaş yavaş uzaklaş. Kimsenin seni Allah'tan koparmasına izin verme. Çünkü bu yol senin ebedi huzur yolun. Ve bu yolda yürümek bazen yalnızlık getirir ama sonunda Allah'ın dostluğu ile ödüllendirilir. Bak, şimdi bu videoyu izliyorsan ve bu cümleler kalbine dokunduysa, bu bir rastlantı değil. Belki de bu senin yola dönüş çağrındı. Belki de Allah seni tekrar hatırlatmak için bu videoyu önüne koydu. Belki de bu sözleri duyman, onun seni hala unutmadığının, seni hala sevdiğinin işaretidir. O halde ne olur bugün bir adım at, kalbini susturma, kırık da olsa konuş, yorgun da olsan secdeye in ve sadece şunu de: Allah'ım sensiz yapamıyorum. İnan, bu cümle bile bir hayatı yeniden başlatabilir. Eğer bu videoda kalbine dokunan bir cümle olduysa, lütfen aşağıya yaz. Belki senin bir kelimen başka bir kardeşimizin uyanmasına sebep olur. Yorumlara kalpten bir şeyler bırak. Bir dua, bir içtenlik, bir ben buradayım bile yeter. Ve eğer bu video sana bir şey kattıysa beğenerek daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsin. Bu da senin bir sadaka-i cariyen olur. Belki hiç tanımadığın birinin kalbine senin katkınla Allah dokunur. Unutma, hiçbir şey için geç değil. Hayat, sen Allah'a döndüğün anda yeniden başlar. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Sen yürürsün, Allah sana koşarak gelir. İşte bu yüzden, şimdi, tam şu anda, kalbini susturma. Allah'ım, bu mesajı gören her kalbi sana yaklaştır.
Kendini unutmuş olanlara kendilerini tekrar hatırlat. Günaha alışanlara pişmanlığı, unutanlara affı, yorgunlara sabrı, arayana huzuru nasip et. Amin.